Arkadaşlar bugün köpeklerimizi göstereceğim. YouTube boş kalmasın dedim. Evet. Bir tane arkadaşımla video çektim. Yusuf arkadaşlar ismi. O videoyu atarken sorun oluştu. Ha, buradaymış arkadaşlar. Kanka diğer videoyu atarken sorun oluştu da.
Ne?
Sorun oluştu kanka. İnternet gitti, daha atamadım. Evet, burada arkadaşım Nike topumla oynuyor. Gel kanka bırakak da gel hadi video çekelim.
Aynen arkadaşlar. Top.
Ve hadi antrenman yapıyorduk sen de.
Aynen.
Hadi antrenmanın. Bu çocuk Rüzgar spora gidiyor. Siz de gidebilirsiniz. Hadi. Hadi Yusuf. Taş maç diziyordun yani Yusuf.
Ne?
Hadi taş maç diziyordun ya kanka hani. Hadi onu yapsana. Hadi gel. Taş falan diziyordun hadi ya. Hadi gel taşları dizelim. Hadi devam edelim. Hadi gel. Bizim haylazların işi. Bizim haylazların yaptığı şeyi görüyor musun ya? Bizim haylazların yaptığı işi görüyor musun? Siz? Bak. Mişayla Marla, bu da Ateş. Hadi. Evet arkadaşlar. Taşlarımızı diziyoruz. Bizim pis şeyler.
Evet arkadaşlar, ben futbola gidiyorum. Futbol oynamak çok güzel bir şey. Ben çok...
Evet arkadaşlar, dediği gibi futbol güzel bir oyun. Ne? Tavsiye ederim. İnşallah herkes güzel oynar. İmkanları vardır Rüzgar Spor için İnşallah forma falan kalır. Bu arada arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğenme butonunu, beğenmediyseniz beğenmedim butonuna basarsanız çok sevinirim. Arkadaşımın arabası. Kerim abimin arabası. Gösterir misin kanka arkadaşlara?
Evet. Arkadaşlar şimdi
Bak şimdi. Çok güneş var ya.
yapıyoruz. Aynen arkadaşlar.
Çok karanlık.
Şimdi başlıyoruz arkadaşlar.
Böyle.
Böyle aralardan geçiyoruz. Böyle yapıyoruz.
Bana pas at.
Evet arkadaşlar, pas atıyoruz.
Hadi.
Arkadaşım devam ediyor. Şöyle böyle yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle yaparak aralardan geçiyoruz arkadaşlar.
Öyle ben de geçiyorum bu arada.
Evet arkadaşlar.
Şimdi attım.
Güzel pas şey yapıyoruz.
1, 2.
Evet arkadaşlar.
Atar mısın?
Böyle yapıyoruz.
Alayım ben bir top. Geçirebilsem. <laughs> Böyle böyle. Geçiriyoruz. Şimdi bir.
Böyle yapıyoruz arkadaşlar. Böyle yapınca da şöyle
Ömer abi çağırak mı? O da gelsin.
atıyoruz arkadaşlar.
At. At at bir daha at ama yavaş at. Yavaş diyor. Tamam tamam. Devam. Evet arkadaşlar. Şimdi şey yapalım mı kanka? Taşları kaldıralım ya. Çok sıkıcı oluyor.
Aynen. Şu çekme şeyindeyiz arkadaşlar.
Aynen. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Çoğu videoma beğenme kanka çoğu videomu nedense abone olup dislike atıyorlar. Benim neyim var? Kötü arkadaşlar yani. Elimizden bu kadar ki 2 RAM 16 GB'lık Samsung Galaxy J7 Core ile çekiyorum arkadaşlar. Yani. Sizin gibi son model bilgisayarım yani şimdi laf atmak gibi olmasın da bazıları zengin oluyor arkadaşlar. Son model bilgisayarımız yok yani. Alacak diye bir şey de yok. Bizimki de imkanlarımız bu arkadaşlar. Yani. Top kaçtı şimdi. Benim. Bu da ne güzel çiçekler açmış ya. Evet arkadaşlar. Bugün oje tanıtıyoruz. Onun gibi oldu değil mi biraz? Hadi. Şimdi sen bana pas atacaksın hadi. Uy! Nasıl vurdu arkadaşlar şuraya?
Arkadaşlar gene vuracağım.
Gene vuracakmış. Vurabilirsin. Azıcık hızlı gidiyor. Vuruyordun. Vuruyordun ama vuramadın. Gel şimdi Yusuf benden top almaya çalışacağız. Kanalıma abone olun ve destekleyin. Bu kadar şey para da vermiyorsunuz. İnternetiniz değil.
Arkadaşlar bakın.
Beğenmiş oluyorsunuz.
Arkadaşlar easy.
Hop vuruyordun ama vuramadın. Evet arkadaşlar. Videoda birazcık alçak gözükebilir ama o kadar alçak değil.
Arkadaşlar at. Vay.
Bir hani kanka bak böyle yapsana.
Arkadaşlar geldi.
Yusuf kanka bak şu hareketi yapsana. Bak şimdi.
Ters köşe hareketi yapacağım arkadaşlar şimdi.
Hani kanka böyle var ya. Onu yaparsan çok mutlu olurum. Diyor hadi kanka 3 dakika kaldı.
İzleyin arkadaşlar. Ve gökkuşağı.
Evet. Azıcık da gel ya. Topu bırakak da gel hadi yukarıları gidelim.
Evet arkadaşlar şuradaki elektriği vuracağım. Vuramadım.
Vuramadın ama vuruyordun.
Arkadaşlar bakın. İzleyin. Vurmaya çalışıyorum.
Arkadaşlar ya buraların havası çok güzel. Oh, wow. İnşallah sahipleri bu videoyu izlemez. Evet. Buralarda bu arada yıkılıyor arkadaşlar. İnşallah herkesin güzel bir evi olur. Buralarda oturanlar için karış. Oğlum o kadar dedik mi lan top kaçıyor ha. Ha kaçarsa bok yeriz ha biz. Atma oğlum bak o kadar ha sonra alamayız. Babam da ağzıma sıçar. Gel lan hadi. Sen ben. Gel.
Bekleyin.
Gel. Ah. Kaçtı ya top. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone ol. Videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Biz yani dediğim gibi Yusuf'la bir tane video çekiyorduk. Hatta oluştu dedi. Videoyu sildim. Bana ne, o video zaten hiç iyi olmamıştı.
Aa!
Şımarık olmuştu. Çok şımarmıştık.
Bu arada arkadaşlar manzaraya bakın. Bak bak şurada bina var ama bir şey olmaz. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak arkadaşlar şurası full bizim ora. Görüyorsunuz değil mi? Çok güzel ya. Bu da güzel. Işığını kısıp verme nasıldı? Neyse. Evet arkadaşlar dediğim gibi videoyu beğenip abone olun. Herkese iyi günler. İyi perşembeler. Görüşürüz.